Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Turkcell güvenli internet nasıl kapatılır onu göstereceğim. İlk önce Turkcell uygulamamızı açıyoruz. Daha sonrasında işlemler sekmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda ayarlarım kategorisinden güvenli internet ayarlarıma tıklıyoruz. Burada aile profili seçili. Profil iptal et seçeneğine tıklıyoruz. Biraz aşağı inip devam diyoruz. Şimdi burada sizden şifre isteyecek. Onun için S M S atmamız lazım. Mesaj alanına geliyoruz. yirmi iki yirmi ikiye güvenli yazıp gönderiyoruz. Ve burada şifremiz geldi. Şifremizi buraya yazıyoruz ve kaydet diyoruz. İşlem başarılı. Artık Turkcell güvenli internetimizi kapatmış bulunmaktayız.